Ayşegül. Ayşegül.
Ceren? Melda hala? Neredeyim ben?
Nerede olacaksın Ayşegül'cüm? Evdesin tabii ki.
Biliyor musunuz? Ay çok acayip bir rüya gördüm. Yani anlatsam inanmazsınız. Şimdi biz Selim'le koridorda karşılaşıyoruz. Selim maçtan çıkmış, ben de evden. Sonra Tuğçe geliyor. Selim Tuğçe'ye diyor ki, Tuğçe artık kabul et. Biz Ayşegül'le çıkıyoruz diyor.
Ya kızım ne rüyası, gerçek bu gerçek. Sen de duyunca bayılmışsın. Selim, Cenk ve Murat seni buraya getirdiler. Şimdi aşağıda seni bekliyorlar.
Ne?
Ceren, sen in aşağıdakilere söyle kızım boşuna beklemesinler. Ayşegül daha bugün çok ayılıp bayılır.
Tamam.
Ne yapacağını biliyorsun değil mi Selda?
Ay iyi tamam, gideceğim. Dükkanı sahibine devredeceğim. Ben de bak bir kere daha düşünsene ya. Şu saat işinde çok para var. Zengin olabiliriz. Hatta bu atasözlerimizde bile var.
Neymiş o?
Vakit nakittir. Vakit ne demek? Zaman. Zamanı ne gösterir? Saat. Nakit nedir? Para. Yani ne demek oluyor? Saat parayı gösterir. Hah, ne olur hadi. Hadi.
Günaydın Ayşegül.
Günaydın Ayşegül.
Günaydın. Ay Melda hala, Selda hala, dün akşam rüyamda acayip bir şey gördüm. Yani anlatsam inanmazsınız. Bakın şimdi. Selim'le okulda koridorda karşılaşıyoruz. Selim maçtan çıkmış, ben de evden. Sonra ardından Tuğçe geliyor. Tuğçe'ye de diyor ki, Tuğçe artık bunu kabul et. Biz Ayşegül'le çıkıyoruz diyor. Sonra sabah oluyor. Bir kalkıyorum, Melda hala ve Ceren vardı. Sonra diyorum ki böyle böyle bir rüya gördüm. Ayşegül bu bir rüya değil, gerçek diyorsunuz. Sonra tekrar bayılıyorum. Evet.
Ayşegül ama her şey öyle oldu. Sen bayıldın, ben seni yukarı doğru çıkartmaya çalışırken merdivenlerden düştüm, boynumu incittim. Bu arada Melda halan seni tuttuğu için sana hiçbir şey olmadı. Tabii Melda halanın kimi daha çok sevdiği de ortaya çıktı. Yani bütün bu olanlar gerçek.
Gerçek mi?
Hı hı. Bu minder olayını iyi ki düşündüm.
Aynı anda düşündük Selda.
Ay her şeyden kendine pay çıkar yani Melda. Madem benim başarılarıma ortak olmayı bu kadar çok seviyorsun, şu saatçi dükkanına da ortak olsana %50. Ne dersin?
Ay Selda yeter Allah aşkına konuşma. Hadi Ayşegül'ü kaldıralım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.